Sen beni delirtmek mi istiyorsun Sevda? Ya tonlarca borcumuz var adama. Şimdi ona bir hoş geldin demeye tenezzül etmiyorsun öyle mi?
Ben o adamın niyetini biliyorum baba.
Neymiş niyeti ya? Seni seviyor, seninle evlenmek istiyor. Ben de ona söz verdim.
Söz mü? Ne sözü baba? Sen benim adıma neyin sözünü veriyorsun?
Sevda, kızım bunu defalarca konuşmadık mı seninle?
Ben de her defasında ölürüm de o adamla evlenmem dedim baba.
Evleneceksin.
Evlenmeyeceğim.
Gebertirim seni.
Köksal lütfen sakin ol. Ben konuşurum. Sen ne olur kıza kötü bir şey yapma şimdi lütfen.
Niye bir şey yapayım? Ya o benim kızım. Girme aramıza. Sevda, güzel kızım benim. Ya ben iflas edince abim bile sırtını döndü bana. Ama o adam gelip borçlarımızı ödedi. Eğer Uygar Bey olmayaydı şimdi sokakta kalmıştık biz. Bunları bilmiyor değilsin ki kızım sen. Ha?
O adamla evlenmek benim için ölümden beter baba. Niye anlamıyorsunuz? Hem borcumuz varsa ne var? Çalışır öderiz.
İflas ettim kızım, iflas ettim. Bittim. Piyasada bittim artık. Anladın mı?
Tamam. Tamam ben çalışırım.
Ya duyuyor musun ne diyor? Ya kızım öyle çalışıp ödenecek bir şey değil bu. Hem ne iş yapacaksın?
Hani size bir iş görüşmesine gideceğim demiştim ya. O iş oldu. Marka yüzü seçildim. Haftaya çekimler başlıyor. Sözleşmeyi de yapacağız.
Ne diyor bu ya? Ne markası, ne sözleşmesi? Ben kızıma namussuz bir iş yaptırmam.
Marka yüzü olmak namussuzlukta. Kızını istemediği bir adamla para için evlendirmek namus mu baba?
Sevda, senin dilin çok uzadı Sevda.
Tamam Köksal bir sakin ol.
Kes sesini! Birinin adı çıkacak yakında. Oğlum da gırtlağına kadar uyuşturucuya bulaştı. Senin yüzünden!
Ne yaptım Allah benim canımı alsa da kurtulsam ben artık.
Kes sesini!
O zaman sen de ilgilenseydin şu çocuklarla.
Ne yani şimdi benim mi oldu bu suç? Ha? Benim mi oldu? Allah belanı versin senin Hayriye. Allah belanı!
Yeter, dokunma anneme. Senden nefret ediyorum.
Bir an ya. Ya bir an olsun bize babalık yaptın mı? Bir an ya. Bir an. Senin kızın olacağıma. Keşke doğmasaymışım. Keşke ölseymişim.
Nankörsün sen ya. Nankörsün sen. Bunu senin burnundan fitil fitil getireceğim. Yürü. Yürü!
Bırak çocuğu.
Yürü! Buraya!
Bırak çocuğu, bırak artık, bırak.
Gel buraya! Yürü!
Köksal. Dur.
Aklı başına gelene kadar burada kilitli kalacak, tamam mı? Yemek falan da yok. Biz Uygar Bey'le düğün gününü kararlaştıracağız. Bundan sonra ben ne dersem o olacak.
Zorla güzellik olur mu Köksal? Ha? İçerideki senin kızın be, kızın. Dur bir bekle bakalım, Uygar Bey de beklesin, bir sabredin ya.
Sabrede sabrede bu hale geldi Hayriye. Artık bıktım, yeter. Ne diyor duydun mu Hayriye? Bir an bile babalık yaptın mı bize diyor ya. Bana. Bana diyor. Ulan ben sizin için elimi kana buladım imansızlar. Elimi kana buladım ben.
Ne diyorsun Köksal sen? Ne elini kana bulaması?
Yok bir şey Hayriye. Yok bir şey.
Allah'ım. Ben merak edecek ne yaptım?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.